Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'den herkese selam. Hacking tuşlu telefonlarda engellenen numaralar engelden nasıl çıkarılır onu sizinle paylaşacağım. Menüden arama kaydına giriyoruz. Cevapsız aramalar, aranan numaralar, gelen aramalar. Şurada gördüğünüz gibi red edilen numaralar. Tamam diyoruz. Burada gördüğünüz gibi Sevil sekiz kere aranmış ama ulaşamamış. Çünkü engelde olduğu için. Kara listeden sil. Şöyle. Tekrar gösterelim. Menüden arama kaydı, cevapsız aramalar, aranan numaralar, gelen aramalar, reddedilen, tamam diyoruz. Bir daha seçenekten kara listeden sil diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda kara listeden silindi. Evet, şu anda kara listeye ekle diyor. Çünkü kara listede olmadığı için ekle diyor. Ama az önce kara listeden sil diyordu. Tekrar gösteriyorum. Menüden arama kaydı, cevapsız aramalar, aranan numaralar, gelen aramalar, reddedilen. Tamam diyorum. Seçenek diyorum. Sil diyorum. Sil diyorum. Çünkü birden fazla aradığı için sil diyorum. Evet, bu şekilde siliniyor. Göstermiş olduğum gibi. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.